Birlikte geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın huzur ve güven içerisinde eğitim öğretim hayatlarını sürdürmelerini sağlamak, okul servis araçlarının karışabileceği kazaları önlemek ve taşımacılık faaliyetlerinin disiplin altında tutulması amacıyla denetim ve kontrol faaliyetlerine aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Trafik Jandarması tarafından sorumluluk alanı içerisinde bulunan okullar bölgesinde denetim faaliyetleri icra edildi. Denetimler esnasında okul servis araçlarının okul servis araçları yönetmeliği hükümlerine uygunluk konusunda gerekli kontrolleri yapılarak eksikleri ve kural ihlali tespit edilen servis araçlarına cezai işlem uygulandı. Ayrıca okul servis şoförleri ve rehber personeline güvenli öğrenci taşıma kuralları konusunda trafik eğitimleri, öğrencilere ise temel trafik kuralları, trafik işaret ve levhaları, okul veya yaya geçidinin kullanımı, yaya geçidi bulunmayan yerlerde karşıdan karşıya geçiş kuralları, okul servis araçlarında uyulması gereken kurallar ve emniyet kemeri kullanımının önemi hakkında bilgilendirmeler yapıldı. Trafik jandarması ekipleri, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın eğitim ve öğretim hayatlarını huzur ve güven içerisinde sürdürmelerini sağlamak ve okul servis araçlarının karışabileceği kazaları önleyebilmek amacıyla eğitim, farkındalık ve denetim faaliyetlerimize hassasiyetle devam edilecektir ifadesinde bulundu.